Bugün sizlerle şaşıracağınız ve denemek isteyeceğiniz deneyler göstereceğim. Siyah balonu beyaz balonun içine koyun. Sonra ayrı ayrı şişirin ve elinize bir büyüteç alıp güneşe çıkın. Beyaz balon patlamadan siyah balon patlayacaktır. Videoda gösterildiği gibi ipe üç kibriti yerleştirin. Tuğlayı kaldırdığınızda bir şişe suyun nasıl dengede durduğunu hayret edeceksiniz. altı adet kalem pil ile beş sentlik bir madeni parayı çevreleyin. Elinize tam ortaya getirip sallayın. Paranın olduğu yerde döndüğünü göreceksiniz. Pili yumurtayı birkaç kez sürtün, tuzlu suya atın. Ardından da içine çatal koyun. Çatal hemen bükülür. Kumun üzerine biraz alkol sıkın. Üzerine şeker ve kabartma tozu karışımını dökün ve ateşe verin. Şimdi arkadaşlarınıza bir büyücü olduğunuzu söyleyebilirsiniz. Masanın üzerine birkaç tane tuz serpin. Böylece ayakta duran yumurtalar elde edeceksiniz. Gördüğünüz bardağa su eklemeye devam edin. Arkadaki okların ters yönlere sahip olduğunu göreceksiniz. Bu iç bükey dış bükey aynanın görüntüleme prensibidir. Videoyu ve içeriği beğendiyseniz beni takip etmeyi unutmayın.